Niye diyeyim ki, bir kuruşu yok ki benim evimde.
Tabii.
Aynen.
Bir hakkı yok ki.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Niye?
Havadan gelecek.
Niye havai eve gelsin? Adam nafakayı zor gücüne gönderiyor. Bana gidersen git şikayet et dedim. Aa bu 200 lira de gönder de dedi, dürüm istiyorum dedi. Niye göndermedin dürümü?
Aynen diyor çocuğa.
Göndermedi vallahi billahi vebalinizi çekeyim, göndermedi parasını. Annem diyor gönderdiğim parayı.
Sen bak.
Niye? Ankara'ya gittim ya Dürsü.
Da
Ankara'ya bedava mı gidiliyorsun Deriye abla?
Aynen öyle.
Da onu ev bırakacağım. Bok yesin.
Babanın bekleyi yesin.
Vallahi kalmadı kız.
Doğru.
Kalmaz kalmaz.
Kız yol parasına gidiyor, orada acıkıyorsun, yemek yiyorsun, geliyorsun geri yol parası veriyorsun. İn bin yol parası.
İyi belledin Ankara'yı kız.
Aynen.
Belledim ya işte. Zor gücüne.
Aman aman aman.
Vallahi billahi. Aa şeye gittik. Annemin amcasının kızı var raporun için. Kız elini cebime attırmadı. Raporun parasını verdi %74.
Arkadaşlar canlı yayında canlı yayın gelenler.
Onların sayesinde aldım. Yoksa ben nereden alacağım? Rapora düşmüş.
Olan raporumu bozdular.
Aynen.
Kim bozdu?
Fondakiler bozdu.
Niye?
Sonra yeniden aldık.
Ay yeni.
Nereye gittiniz? Nereye gittiniz? Burada Kayseri'de bir sürü doktora girdim ben. Burada sade psikiyatriye bir de dahiliyeye gittik. Niye öyle oldu? İtiraz ettiğim için mi?
Tabii.
Bölümünü orada puan verecek ya. Orada da ağlıyor. Doktora da söyledim gayrı, hocam dedim böyle böyle oldu dedim. Bunun dedi epikriz raporu niye yok dedi. Epikriz elimde yok dedi. Olmuş olsa hani puan verebilirdim ama benim de dedi verecek bir şeyim yok dedi.
Evet.
Yine de vermiş puan ama. 28 yazıyor puan.
Arkadaşlar canlı yayına gelenler var mı?
Karşı.
E zor Zorlaştı da ben ne yapayım hadi ne yapayım?
Karşı.
Bu çocuğu koysan evde yalnız başına duracak. Ben çalışacağım.
Koydum da nereye?
Aynen takacağım son.
O hoca yazdı onu sana takacağım onu.
Korkuyorum dedi, ona yazdıydı.
He. Yoksa korkudurlar öyle.
Ne? Aslında çok da farklı değil çünkü fırsatçılar burada da sahneye çıktı. Daha dün 1 kiloluk tost peynirinin fiyatı 259 lirayken bugün 319 lira oldu.
Hem kendime hem sana olsun. Ben de hastayım kız, ben de ilahi. Vallahi bak. Ben de saçmalıyorum aslında. Göreyim.
Sıkılaştırıldığını duyururken 2026'da fahiş fiyatlara karşı en ağır cezaların verileceği belirtildi. Cezalar
Şey var.
Şu içindeki ne?
başlıyor.
Kart.
99 milyon liraya kadar çıkabiliyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Dilekçe yazıyor ya.
Rapora itiraz eden Saran, savcılığa başvurarak testin tekrarlanmasını isteyecek. Bu arada Saran o süreci beklemeden özel bir merkeze giderek kan ve saç örneği verdi.
Yasin nerede?
Yasin orada.
Yok, bu Yasin'de kıyamet.
Uyuşturucu soruşturması kapsamında Adli Tıp Kurumu'na sevk edilen Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Saadettin Saran'ın test sonucu
Ayetel Kürsü.
Yasin
pozitif çıktı.
Ben dünyanın en iyi insanıyım tabii ki.
Nere?
Kusursuzum tabii ki hayır.
Bundan benim de vardı.
Yasin.
Nereden geldi bu kitap?
Bu kitap bir yerden geldi.
Çanakkale'deki çiftliği aranan
Deniz Feneri'nde.
Deniz Feneri.
He he, bana da oradan geldi de ben nereye okudum acaba?
Çağırırsa nerede olursak olur hemen gelirim.
Fenerbahçe Başkanı Saran, Adli Tıp Kurumu'nda saç, kan, idrar ve tırnak
تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. هم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا أرض الذين كانت لهم جنات الفردوس مدادا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Canlı yayın başlattım.